Legal Design'da şöyle bir durum söz konusu. Design aslında 21. yüzyılda yeni gelişebilecek olan konuların önceden derslerinin çalışılması ve bunları sadece format anlamında değerlendirmek değil ama aynı zamanda içerik anlamında da oluşturmak. Örneğin Google'ın autonomous arabası ya da atıyorum bir drone delivery başladığında senin kapına gelecek olan bir ürünün sana delivery edildiğinde yepyeni bir konu robotlar getiriyor diyelim. Bunların nasıl, kimler tarafından oluşacağını, kamu hukukunun ne kadar ilgilendiriyor, bireysel anlamda şirketlerin ne kadar kurumsal anlamda corporate law diye tanımladığımız şirket hukukuna nasıl alakalı oluyor gibi falan konuları içeriyor. Bizim çalıştığımız alan böyle nitelendiriliyor.